Selamun Aleyküm, iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Duhan suresi üçüncü bölümle devam ediyoruz. onuncu ve on altıncı ayetlerin meali ve tefsirleri önümüzde. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla on ve on birinci ayetlerin meali. Göğün bütün insanları kuşatan belirgin bir dumana bürüneceği günü bekle. Bu acı veren bir azaptır. on iki. Rabbimiz üzerimizden azabı kaldır. Bizler artık inanmaktayız diyecekler. on üç ve on dört. Kendilerine apaçık bir elçi geldiği, sonra ondan yüz çevirerek bu kendisine bazı şeyler öğretilmiş biri, bir deli dedikleri halde onlar mı bundan ibret alıp akıllarını başlarına toplayacaklar? on beş. Biz azabı biraz hafifleteceğiz. Kuşkusuz siz de hemen eski halinize döneceksiniz. on altı. Amansız bir şekilde yakaladığımız gün yaptıklarının cezasını hakkıyla vereceğiz. Azim olan Allah doğru söyledi. on ve on altıncı ayetlerin tefsiri. Allah Teala peygamberlerini mucizelerle desteklemekte, böylece hem onların yüklerini hafifletmekte hem de insanların iman ettiklerini kolaylaştırmaktadır. İman etmelerini kolaylaştırmaktadır. Bu mucizeler bazen ihtiyaçların karşılanması, bazen de asilerin, zalimlerin, inkarcılıkta direnenlerin cezalandırılması şeklinde olmaktadır. Duhan, duman mucizesi olup bitmiş bir olay mıdır? Yoksa kıyamet yaklaştığında gerçekleşecek bir alamet midir? Bu soruya iki farklı cevap verilmiştir. Henüz olmadı diyenlere göre duman olayı kıyamet yaklaştığında vuku bulacak. Bu uyarıya rağmen insanlar inkardan vazgeç, vazgeçmeyecekler. Arkasından kıyamet kopacak ve herkes ettiğini bulacaktır. Duman olayı Hazreti Peygamber hayatta iken gerçekleşti diyenlere göre ise dumandan maksat açlık yüzünden meydana gelen görme bozukluğudur. Amansız bir şekilde yakaladığımız diye tercüme ettiğimiz tercüme diye tercüme ettiğimiz Batşa ise Bedir Savaşı'dır. Buhari kitabının tefsir bölümünde bu yorumu sahabe rivayetlerine dayanarak şöyle açmaktadır. Müşrikler çağrısına karşı direnince Hazreti Peygamber Allah'a yalvararak Hazreti Yusuf'un kavmine yaptığı gibi bunlara da bir kıtlık vermesini istedi. Duası kabul edildi. Kıtlık geldi. Yiyecek içecek bir şey kalmadı. İnsanlar derilere ve kemiklere varıncaya kadar ne buldularsa yediler. Açlıktan öylesine zayıfladılar ki sonunda görme bozukluğuna yakalandılar.
Baktıklarında kendilerini kuşat, kuşatmış bir duman görüyorlardı. Hazreti Peygamber'e başvurarak bu azabın kaldırılması için dua etmesini, artık inandıklarını söylediler. O ise azap kalkınca yine eski halinize dönersiniz buyurdu. Nitekim duası üzerine azap kaldırıldı. Onlar da derhal eski inan, inkarcılıklarına döndüler. Allah bu dönekliğin inkar ve zulüme ısrar etmenin cezasını Bedir Savaşı'nda verdi. Kur'an'da da geçen şu beş olay bu dünyada gerçekleşmiştir. Lizam cezası Taha yüz yirmi dokuz, Furkan yetmiş yedi, Rum Rum'un yenilmesi Rum ikinci ayet, Ayın yarılması Kamer birinci ayet. Bu surette geçen Duhan ve Batşa Buhari tefsirde bahsedilmektedir. Evet sevgili izleyiciler, üçüncü bölümü tamamladık. dördüncü bölüme kadar esen kalınız.